Şimdi galdirik toplaması yapıyoruz. Galdirik otu. Ordu Ünye bölgesinde bulunuyor şu an topladığımız bitki. Turşusu olur. Mısır unuyla kızartması olur. Soğanla kavurması olur. Çayla güzel gider. Galdirik. Görüyorsunuz. Yo, internette paylaşıyorum ya. Ya yaprağından sarma yapan da var.
Ee, sardı işte öte günde.
Ama biz şu anda bu dallarını kullanacağız. Turşusunu yapacağız bunu. Güzel bir bitkidir. Şu anda bol bir kaynak buldum zaten. Karadenizli olanlar bilir bu bitkiyi. Bizim Ünye'de bilinen adı galdirik. Bilmeyen de internetten baksın bulsun ne işe yaradığını.